Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber dünya yok etme oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi burada şeyler falan var, bir şeyler bir şeyler. İlk defa girmiyorum, bir kere oynamıştım ama çok eskiden oynamıştım. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki biliyorsunuzdur umarım. Böyle bir yerde kaç şey var bilmiyorum ama böyle Türkiye bulacağım, bir dakika. Türkiye. Türkiye neredesin? Aha burada. Şurayı dur güvence altına alayım. Dur lan bu değildi ha. Şöyle. Çektik. Lan Türkiye burada değil. Allah belanı. Ne yaptım lan ben? Türkiye. Neredesin oğlum? Türkiye seni seviyorum. Değil lan Türkiye. Türkiye nerede? Türkiye istiyorum. Türkiye yok. Allah belanı. Lan Türkiye yoksa hiç kimse olmayacak lan. Türkiye yoksa hiç kimse olmayacak. Türkiye olmazsa hiç kimse olmayacak. Öl, öl. Öl lan. At at at. Lan. Bismillah, ne atalım ne atalım. Ha şu. Şuraya çak babam. At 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 at. Şuralara şuralara falan. Buralara. Bismillah. Ne oluyor beyler? Dünya ne hale geldi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne oluyor? Ya bu. Vur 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 vur. Kullanması çok zor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım kaç kişi ölmüş. Güzel. Sıfır insan kalmış. Bekle bir dakika. Şuraya şöyle şöyle bas bas. Şunu da bas. Şöyle üstten ne? Yok. U F O mu yok. Şuradan şöyle bam bam bam. Neyse. Ana menüye dönelim. Oynayalım. Dünya. Merhaba dünya. Ne yapıyorsun? Evet. Türkiye'yi daha demin bulamamıştık. Türkiye nerede lan? Şöyle çevir oğlum. Neredesin lan Türkiye? Aa, burada burada burada. Şurada dur, tamam. Şurada. Oo, bu güzelmiş. Bu da böyleymiş. Ama enerji daha iyi. Tamam. Şurada arkadaşlar, şurada. Ekranda gördüğünüz gibi Türkiye burası. Burada yaşıyoruz. Fotoğraf da çekelim. Şöyle. Bu ne? Ha, izleme.
Ne oluyor oğlum? Dünya nerede? Lan ne oldu? Bu ne ya? Arkadaşlar e, bu nasıl iş ya? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> burada bitmedi ama indirmek isterseniz başlıkta göreceksiniz zaten. Ee, o zaman hepinize güle güle diyorum. Ee, bir dakika. Güle güle. Allah'a emanet olun. Eyvallah. Ben niye